Arkadaşlar merhaba. Dün akşam gece istirahate çekileceğim sırada Twitter'dan takip ettiğim ve yaşayan en büyük düşünürlerden olan Edgar Morin'in bir 101. Doğum günü nedeniyle attığı bir tweet dikkatimi çekti. Edgar Morin Kaybolmuş Paradigma, İnsan ve Doğası ismiyle Türkçe'ye çevrilmiş bir kitabı var. Bu 1988 yılında benim kitaplığıma dahil olmuş. 22 Mart 88'de. Çok önemli bir düşünür. Avrupa'ya, dünya tarihine önemli katkıları olmuş birisi. Şimdi tabii bu Edgar Morin şeyde de Trevanian'ın Shibumi isimli kitabında da Fransa'daki sahil kasabasında görüştüğü arkadaşı olarak bir Hoagland'la bir kimya biyogenetikçiyle bunun arkadaşı olduğunu ve orada gidip görüştüğünü yazmıştı. Trevanian biliyorsunuz uzun yıllar kimliği belli olmayan ve Shibumi 100 milyonlar satan kitabın, romanın yazarı. Fransa ve İspanya arasındaki Bask bölgesinde bir gerillanın, bir savaş sanatı, Uzak Doğu savaş sanatı üzerinde uzmanlaşmış, ustalaşmış bir kişinin hayatını ve başından geçen olayları anlatan bir romandı. Bu romanda önemli bir oyun, geleneksel Uzak Doğu oyunları, savaş strateji oyunu Go oyununu ve Go oyununun 6 aşamasını anlatan ve romanı bunun üzerine kurgulayan bir şeydi ve 80'li yılların sonu 90'ların başında da Türkiye'de tabii o zaman cep telefonu icat edilmemiş, dünyada da internet de yok.
Türkiye'de bir tek Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bir Go kulübü vardı. Onlardan ben bir kitapçık istemiştik. Küçük bir oyunun nasıl oynandığına dair bir kitapçık. Bir teksire basılmış 3-4 sayfalık bir şey almıştık ve onunla İzmit'te birçok arkadaşımla öğretmiştim. Beraber de öğrenmiştik. Müthiş bir oyun. Strateji oyunu. 19-19 kare üzerinde 361 taş veya pulla oynanan, damanın biraz gelişmiş şekli sayabileceğimiz bir oyun. Siyah ve beyaz taşlarla, siyahlar 180, beyazlar 181 taş olmak üzere oynanan hapis etme ve alan çevirme üzerine kurulu bir oyundu. Oyundur mantığı. Ben özellikle bu oyun strateji rakiplerinizin karakterini, cesur mu, korkak mı, hedefe nasıl gittiğini gösteren de çok önemli bence bir psikanaliz yöntemi olabilecek bir oyun olarak görmüştüm o zaman ve birçok arkadaşla burada bu çay ocaklarına dağıtılan pulları ve bir şey üzerine çizdiğimiz karelerle oynamıştık ilk o zaman. Şimdi internette satılıyor, hemen bulup alabilirsiniz. Geçen sene de Sedat Peker videoları yayınlarken bu Go oyunuyla ilgili ve Shibumi ile ilgili bir şey sözler sarf etmişti. Şimdi Edgar Morin'in <clears throat> tweetine gelelim. Şöyle diyor. Sabahları yataktan kalkmak istiyorum. Ve her şey çok sıcak. Yani üzerimde yorgan var ve yatakta her şey çok sıcak. 101 yıl önce doğdum ve bir dış güç tarafından atıldığım yer, yani bu yer kadar iyi, yani doğumdan önceki yaşadığı yer rahim kadar iyi yatakta yattığı yerin sıcak ve onun çağrıştırdığını söylüyor. Ve her sabah bir dış güç geri dönüp battaniyeyi yırtar ve beni tekrar soğuk dünyaya bırakır. Yani 101 yaşında olup doğum gününde her gün yeniden doğduğunu ve dış dünya, soğuk dünyaya fırlatıldığını anlatıyor. Biliyorsunuz psikanalizde cenneti rahim, insanın cennet yaşantısını 9 ay rahim ve 24 ay çocukluk dönemi 33 ay olarak söylemiştik. Şimdi tabii Edgar Morin ile ilgili biraz bir şeyler söyleyeyim istiyordum. Fakat O ağır bir felsefe konularına, bilim konularına girmeyelim. Şimdi aslında anlatmak istemediğim ya da hiç girmek istemediğim bir konu. Biliyorsunuz bugün gündemde birkaç gündür, bir haftadır aşağı yukarı İran'daki olaylar var. İran'da kadınlara yönelik yapılan, din adına yapılan bir takım zorbalıklar var ve buna karşı halkın ve kadınların isyanı var. Ve Türkiye'de de ve İslam dünyasında da çok önemli, dinin bütün konularının önüne geçmiş bir konu olarak kadının kapanması, kapatılması, başının örtülmesi gibi bir konu var ve çok merkezi yer tutuyor. Aslında bu konu İslam ülkelerinin ve halklarının, Müslümanların başında büyük bir cendere, kıskaç olarak tutuluyor. Bunun tabi serbest bırakılması, bu konunun siyasal iktidar aracı halinde olmasından çıkarılması ve kurtarılması anlamında siyasetçilere görev düşüyor. Belki devlet yönetenlere görev düşüyor. Aslında Cumhuriyet bir laiklik projesi olarak, laiklik ilkesini hayata geçirme projesi olarak önemli bir başlangıç İslam dünyası içerisinde Türkiye Cumhuriyeti. Fakat işin teolojik yanına bakmak lazım. Tabii bu başörtüsü meselesiyle ilgili tarihsel meseleler var. Hani işte Sümerler'de şöyle, şurada böyle, burada böyle falan gibi. Şimdi onlara girmeden ben incelediğim bir konu olarak Kur'an'da bizim için esas alacağımız yer o. Bence buranın çok aydınlatılması lazım. Ne demek istiyor? Yani birçok ilahiyatçının çalışmalarına bakıyorum, analizlerine, yorumlarına bakıyorum. Farz mıdır, değil midir, öyle midir, böyle midir? Olmalı mıdır, olmamalı mıdır? Tesettür nedir, ne değildirle ilgili çok enteresan şeyler var. Konuşmalar, açıklamalar, çalışmalar var ama aslında ben şöyle bir gördüğümü söyleyeyim. Şimdi hamır diye bir kelime var. Bu hamur kelimesi iki yerde geçiyor. Bir tanesi bu Nur suresinde, bir tanesi de bu iç, yani aslında Arapça sözlüğe baktığınızda hamur alkollü içki demek.
Şeyde yani içecek anlamında şarap, şerbet, şurup, işrep yani şerebe kökü var. Yani içmek fiili anlamında. Ama alkollü içki olarak hamur var. Hamur mayalanan, alkolle mayalanan, fermente olan içeceklerin genel adı alkol anlamında kullanılıyor. Bu alkolün ve işte faloklarının yasaklandığı ayette geçiyor hamur, yani alkollü içki olarak. Bir de bu Nur 31'de başörtülerinizi göğüslerinizin üzerine salın diye meallendirilen yerde geçiyor hamur. Humuru hinne diye geçiyor. Yani şeyde bu kelimenin iki yani bir şarap, yani bir alkollü içki bir de başörtüsü olması olarak kullanıyor olmasını açıklarken şöyle deniliyor. Deniliyor ki alkol insanın aklını başından alır, aklını örter. O yüzden de başörtüsü olarak burada örtü olarak geçmesi vurgu orayadır diye. Aslında tabii yani zorlama bir çıkarım çünkü Arapçada baş örtüsü anlamında kullanabilecek veya baş olarak kullanabilecek çok kelime o zaman da mevcut. Zengin bir dil. Ben şimdi tabii bu şeye bakarken burada biliyorsunuz bütün kutsal kitapların hepsinin ortak bir yazılım şifresi olduğunu ve bu yazılım şifreleri hepsinde aynı olduğunu iddia ediyorum ve bunu buldum. Ve bu 4-5 tane yöntem var. Bir tanesi numeroloji, sayıların yani bir numaralı ayetin su elementine ait olduğu ve su elementinin kavramlarıyla örtüşmesi gerektiğini, işte yönlerden kuzeyi, renklerden mavi veya siyahı, hayvanlardan efendime söyleyeyim kaplumbağayı, insanın vücut organlarından da böbreği anlatan bir orada bir kavramın geçmesi gerektiğini ve böylece baktığımızda hem numerolojik hem 5 element kavramlarıyla örtüşen bir yazılım olduğunu görmüştük. Örneğin Tekvin ilk kitap denilir ama ilk kitap I Ching'tir ve bütün hepsi ona göre de yazılmıştır. I Ching ilk kodlanmış kitaptır ve içinde sonsuz bilgi vardır demiştik. Orada mesela işte başlangıçta her yer suyla kaplıydı. Sonra bir toprak çıktı. Ada yani su, toprak, ağaç, metal ve ateş 5 elementi sırayla işte toprak çıktı. Ondan sonra üzerinde canlılık, yeşillikler, ağaçlar oldu. Ağaç elementi yani. Ondan sonra insan yaratıldı falan. Ağaç dönemi yani yeşillik, yaratılma.
Sonra cennet bahçesinden çıkarken kovuldular. Sonra da işte keruvlar ateşli yanan kılıçlarla bahçenin etrafı ateş ve kılıç, metal ve ateş elementi olarak ilk 70 ayetli tekvinin bu sıralamayladır. Kur'an'a geldiğimizde de işte her şeyin ayet numarasının karşısında mutlaka numeroloji ve 5 elementin kavramlarıyla örtüşen bir şey olduğunu gördük. Bir de I Ching'in hegzagramlarıyla şey yapan, örtüşen kavramlar olduğunu anlatmıştım. Örneğin I Ching biliyorsunuz düz bir çizgi ve iki tane kesik çizgiden oluşan eril ve dişili temsil eden 6 satırlık hegzagramlarla 6 satırlık surelerdir. 64 tanedir. Bu 64 sure içerisinde işte baktığımızda 31. hegzagramla 31. sure Nur suresi kavramlar olarak nasıl örtüşüyor diye bakıyoruz. Birinci sureyle nasıl örtüşüyor? Fatiha ile. İşte ilk hegzagramın adı anahtar, Fatiha anahtar demek gibi böyle karşılaştırmalar yapmıştık. Şeyde o 31'de de yapılan bir işten geri dönmek, geri dönmek kavramı çok önemli. 30 ve 31'de de 24. sure 31. ayette ve 30. ayette bakışlarınızı geri çevirin, bakışlarınızı indirin, bakışlarınızı sakının diye bir şey var. Heksagram kavramlarıyla uyuşuyor. Bakışlar, yani yapılan bir işin geri döndürülmesi var. Sonra bu giyim meselesi var. Biliyorsunuz buradaki şey kadınların cinsel bölgeleriyle ilgili. Erkeklere de bir yasak geliyor. Diyor ki bakılması gereken, yasak olan yerlerden bakışlarınızı çevirin ya da bakışlarınızı döndürün. Geri çevirin, döndürün. Bu bakışları çevirmek hem kötü, yani hiçbir şekilde hiçbir insana kötü gözle, kem gözle, hasetle, fesatla vesaire gibi bakışlarla bakmamak, şehvetle bakmamak vesaire. O bakımdan bakışlarla hiçbir şekilde insanları rahatsız etmemek lazım diye şey yapabiliriz. Ben ilk defa 2005 senesinde Çin'e gittiğim vakit geldiğimde burada bana sormuşlardı oralarıyla burası arasında neler var fark. Ben demiştim ki insanlar bakışlarından hiç rahatsız olmuyorsunuz. Kimse yani rahatsız edici bakışlarla bakmıyor. Bize bir turist gelse buraya çok rahatsız ediyoruz, bakıyoruz, insanlara bakıyoruz falan. Orada böyle bir kültür var. Yani bakışlar I Ching'den kaynaklı, Konfüçyüs ahlakından kaynaklı olur. Bu aynı yazılım bizlere de Kur'an'da da var. Şeyde <clears throat> 31. ayette kadınların Sarmalanması, darp edilmesi gereken yerleri, sarmalanması gereken yerlerini anlatıyor. Yani kadınların 3 tane cinsel bölgesi var. Bir göğüsleri, iki apış arası, üç kalçaları. Genel olarak böyle şey yapabiliriz. Şeyde ayette kadınların <clears throat> zinetleri olarak göğüsleri geçiyor. Apış araları olarak fercleri, yani apış aralarının, cinsel organların ön yüzü, görünen ön yüzü anlamında ferc kelimesi geçiyor. Üçüncü kelime de hamır, kalça olması lazım aslında diye düşünerek, bunun başörtüsü olmaması gerekir diye düşünerek Sanskritçe ve Hintçe'de bu kelimenin karşılığı nedir diye baktım. Hamır. Orada direkt kalça olarak görüyorsunuz. Kıç olarak görüyorsunuz. Yani hamır kelimesi aslında kalçayı tanımlar. Tanımlıyor olması gerekir diye hareketlen bir işin yerine oturması anlamında. Çünkü bir ayet 3 cümleden oluşuyor. Birinci cümle bakışları indirin. İkinci cümle bu zinet yerler, gövdede doğal olarak görünen yerler dışında zinetlerinizi, kalçalarınızın iki yanını sarmalayın. Ferclerinizi sakının, muhafaza edin, yahfaz ediyor. Yani ferç demek cinsel organların görünen ön yüzü, apış arası. Orayı muhafaza edin. Zinetlerinizin ve kalçalarınızın iki yanını sarmalayın. Üçüncü cümlede ise ayetin üçüncü cümlesinde ise bu bakılması yasak olan yerlere kim bakabilir, istisnaları var mıdır diye soruluyor. Orada da şöyle var. Kocalarınız, kocaların babaları yani kayınpederleriniz, üvey oğullarınız, erkek kardeşlerinizin oğulları, kız kardeşlerinizin oğulları, evde yaşlanmış erkek köleleriniz, hatta bir kadın avret yerinden anlamayan erkek çocuklarına gösterebilirsiniz diye mealler böyle. Bu bakımdan bu kısmı daha da facia bence. Çünkü bir hadis var. Deniliyor ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızına diyor ki baban dahi olsa göğüslerini kapat, gösterme. O zaman bu zinetlerini gösterebilecekleri yerler ve de avret yerini anlamayacak çocuğa göstereceği avret yeri, yani nedir erkek çocuğu? Hangi erkek çocuk bir kadın avret yerini gösterir rahatça yani, ya da bu sayılan yerler, zinetler sadece saç mıdır, bütün vücut mudur gibi birçok tartışmalar var. Bunların için, bunlardan dolayı ben burada diyorum ki sadece Kocanız hariç, şu babanız dahi olsa, kayınpederiniz dahi, şunlar dahi olsa bu yerleri göstermeyin şeklinde olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bu hamar, kamar kelimesi Türkçe'de de kullandığımız kemer olarak da geçmiş. Bir şeyi sıkıca çevreleyen kamar, oda anlamında da kullanılıyor. Kamara da oradan geliyor. O yüzden bazı mezhepler de bu hamar, hamuru başörtüsü yerine oda olarak görmüş. Odada darp edin kadınları, yani odadan dışarı çıkartmayın olarak, yani evden dışarı çıkmasın kadınlara kadar getirmişler. Aslında bu kamara, kamar, hamar, bel, yani kemerle çevrilen bel. İngilizce'de öyle geçmiş, ham, kemer olarak, bel olarak geçmiş. Kelimenin aslen kökeni bence budur. Ve burada örtülmesi istenen, sarmalanması istenen şey kalçalardır. Kesinlikle başörtüsüyle ilgili falan bir konu yoktur orada. Bunu nasıl böyle evrilmiş bilmiyorum. İnşallah bu konu ilk defa zannediyorum benim bu söylediğim şekilde bir çalışma yok. Herkes başka noktalara çekmiş. Aslında şeyde numerolojiye göre 7 numaralı ayet, 7 numara kılık kıyafet ve şeydir, üniformadır. Yani askeriyedir. 6 ve 7 Davut ve Süleyman'ı da temsil eder demiştik. 7 Araf suresi ve numeroloji ve Araf ve giyimle ilgili yaptığım YouTube kanalındaki çekimlere bakabilirsiniz. Esas giyinmeyle ilgili şey orada geçmektedir. Denmektedir ki orada 21 ve 26. ayetler arasında zannediyorum. Denmektedir ki şeytan sizi ve atalarınızı soyup çırılçıplak bırakıp cennetten çıkmaya neden olduğu gibi size de kandırmasın. O yüzden en iyi korunma elbisesi takva elbisesidir. En iyi elbise, en iyi libas takvadır der. Orada yani takva kavramıyla bir giyinmeyi vermiştir. Ama orada esas vurgulanan şey şeytanın insanı çırılçıplak bırakmış olmasıdır cennette. Üzerinde giysi vardır. Cennet elbisesi vardır. Bu cennet elbisesi tek tip üniformadır. Sevatendir. Yani bu 7 sayısının kavramıyla örtüşen üniformadır. Tek tiptir. Ve tüydür. Tüy, rişadır. Yani üzerinizde rişa vardı indirdi diye geçer. 27. ayet olması lazım. Yani kürk bugün bütün canlılarda gördüğümüz bir şeydir. Doğadaki kürk, tüy saçlarımız var ve vücudumuzda da kıllar var. Yani aslında tek tip bir tüyden bahseder. Simsiyah üzerinde kırmızı benekli bir tüylü elbisemizin olduğunu bahseder ve şeytana uyduğumuz için çıplak kaldığımızı söyler.
Orada da korunma elbisesinin takva, yani takva korunma elbisesinin en iyi elbise olduğunu söyler. Takva kavramı önemli bir kavram. Neyden korunacağız? İşte korunma egodan, benlikten, benim zannetmekten, doğa ve evreni bizim zannetmekten, bize amade kılındığını zannetmekten kendimizi koruyacağız. Bu kibirden, bu egodan koruyacağız ve insan kendini müstahni gördüğü için azmaktadır. İlk 5. ayettir Alak suresinde. Azmayacağız, kendimizin görmeyeceğiz. İşte takva budur. En iyi elbise de budur. Diğer şey bu bakınmanın yasaklanması, bakmanın yasaklanması vardır orada aslında. Bakış yasaklanmıştır. Bu yerler bakılmayacak yerlerdir. O bakımdan ben burada şöyle bir şeyle küçük bir hatırlatma yapayım. Yeni doğmuş bebeklerin de çıplak halde anneleri dışında kimsenin bakmaması gerekir. Yakınları dahi olsa, anneanne babası dahi olsa cinsel organlarına bakılmaması lazımdır. Hatta bu çocuklar sevilirken bebekler belli bir yaşa kadar buraları işte gıdı, göbeği, kıçı, efendim yanakları vesaire gibi yerlerini mıncıklayarak sevmeyi çok seven bir milletiz. Buralara bakmak dahi yasaktır. Çocukların elleri veya başlarını sevebiliriz. Çünkü bu çok özel alandır ve psikolojik virüsler kapar çocuklar burada. O bakımdan burada yasaklanmış olan şey kötü bakışlardır. Bu bakışlar insanın bilinçaltına kayıt olur ve orada bütün hayatı boyunca çözemediği bir takım problemlerin kaynağı olabilir. Daha sonraki ayetin ikinci cümlesindeki bu örtülmesi gereken, yani kapatılması gereken, darp edilmesi, sarmalanması gereken yerler, zinetler, ferj ve hamırdır. Hamır burada saç değildir. Cinsel bölge olarak kadının neresidir diye sorulduğu vakit söylenecek üç bölge vardır ve hamır kalçadır. <clears throat> Şimdi şeyden geldik. Edgar Morin'in rahim şefkati daim olsun diye ona mesaj attım. Fransızca bir tweet atmış. Rahim içerisi, rahim bir cennet hayatıdır. Rahimde annelerin ayaklarının altındadır cennet denirken buradaki ayak dişillik simgesidir. Kadın ayak ve ayakkabı kadın için rahimi simgeler. Rahim simgesidir. O yüzden cennet rahimdir diyoruz.
Cennetten de rahimden çıplak çıkar insan. İşte o andan sonra üşümeye başlar. Çok güzel anlatmış Edgar Morin bugünkü tweetinde. Her sabah cennetten çıkarılıyoruz ve çıplak bir vaziyette üşüyoruz. Cennette ne güneşten yanma, ne de soğuktan üşüme, ne de acıkma vardır. İşte anne rahminde ne acıkırız, ne üşürüz, ne de güneş bizi yakar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah bu konuları bu şekilde değerlendiren ve doğru yanlışlığını araştıracak ilahiyatçılar çıkar ve bu konuyu, bu hamur kelimesinin bu anlama geldiğini teyit ederler. İnşallah yanılmıyorumdur. Allah hata yapmaktan korusun. Ama eminim doğruyu bulacağız. Ve bu Müslümanlara, Müslüman toplumlara daha geniş özgürlük alanı ve Allah'a giden yolda, sırat-ı müstakimde rehberlik edecek bir çalışma olur. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Biliyorsunuz marifet iltifata tabidir. Takipçim olursanız gurur duyarım. Teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımla. Görüşmek üzere.